Bekir'cim, muhtarımızı arayarak e, cips ve kola istediğini söylemişsin. Bu senin yasal hakkın olduğunu söylemişsin. Haklarını bildiğin ve duyarlı bir vatandaş olduğun için sana teşekkür ediyoruz. Sokağa çıkamadığını söylemişsin. Devletimizin koyduğu yasalara harfiyen uyduğun için sana teşekkür ederiz. Biz de sana istediğin cips ve kolayı getirdik. Bizi her zaman isteklerin olduğunda arayabilirsin. Haklarını bizden isteyebilirsin. Teşekkür ediyoruz sana sokağa çıkmadığın ve duyarlı bir vatandaş olduğun için.
Yasal hakkıma uydum ve dışarı çıkmadım. Muhtarımızı aradım ve kola ve cipsi ve çekirdek ve e, sakız almasını söyledim.
Neden dışarı çıkmadın?
Yasağımız var, yirmi yaş altı ve altmış beş yaş altı yukarı.
Peki jandarma ve muhtar sana istediklerini getirdi.
Getirdi.
Neler hissettin?
Ben muhtarım ve jandarmayı ne, unuttum birden her şeyi. Ben çok unutkanım da.
Öyle mi? Tamam. Önemli değil. Evet. Muhtarı ve jandarmayı aradın.
Hı hı. Muhtar ve jandarmamızı aradım. Ve getir istediğim şeyleri getirdiler. Ve küçüklerimiz lütfen siz de dışarı çıkmayınız. Yakında on bir yaşıma gireceğim. Bu virüs bitince okuluma gideceğim. Şu an bitmesini bekliyorum hala. İlacı ve aşısı bulunmadı. Biraz ilacı bulundu da kullanmakta. Şu an aşısı kullanıyor. Ta e, bulunmadı aşısı.
Dün akşam saatlerinde çok enteresan bir telefon aldık. Genelde bizi altmış beş yaş üstü insanlar arar ve istediklerini ister. Biz sevgili hocamızla beraber geliriz, onları dağıtırız ama bu sefer e, küçük bir misafirimiz bizden bir şeyler istedi. Kola, cips ve bunları söylerken bize enteresan gelen bunun yasal hakkı olduğunu söyledi. Ve bu bizim daha çok hoşumuza gitti. Biz de Cide Kaymakamımız Sayın Ali Açıkgöz'e konuyu ilettik. Sevgili kaymakamım hemen konuyla alakadar olmamızı istedi. Hocamızla, jandarmamızla geldik. Bu küçük çocuğumuzun gözlerindeki mutluluğu görmek için istediği her şeyi getirdik kendisine. Bekir'cim bak bakalım bir eksiğin var mı? İstediklerin tamamen gelmiş mi sana?
Evet. Gelmiş.
Hepsi gelmiş mi? Peki, teşekkür ediyorum. Afiyetle ye Bekirciğim.
Çok teşekkür.
Muhtarım, böyle bir e, istek e, duyunca neler, ne hissettiniz?
Ya İnsan tabii ki çok duygulanıyor çünkü hani kendi yasal hakkı olduğunu söyleyip aranması biraz daha farklı bir şey. E, Normalde istese hemen alır getirirdik ama bu benim yasal hakkım deyip hakkını araması e, bizi çok duygulandırdı tabii.
Biz de muhtemelen bu köyümüzün bütün e, altmış yaş üstlerinin ihtiyaçlarını gidermeye çalışırken bu kardeşimizin kendi haklarını bilip böyle bir yardımda istemesi, bulunması bizi çok mutlu etti. Ve bu gençlerimizin de bu virüse karşı duyarlı, ol, duyarlı olması bizi daha da memnun etmiş bulunmaktadır. Kendisi de arkadaşımızın kendi aklını hatırladığı için, bizi de hatırlattığı için çok teşekkür ederiz.